Sibel Hanım, yardım istemediğinize emin misiniz? İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Teşekkürler.
Sibel Hanım.
Sibel Hanım, iyi misiniz?
Sibel Hanım, iyi misiniz? İyi misiniz? Hadi gelin. Sibel Hanım, Sibel Hanım. Tamam, aldım ben. Aldım ben.
Yine mi sen?
Ya ben de çok meraklı değilim seni sürekli kucağımda taşımaya. Buyur.
Ne oldu?
Tansiyonum düştü. Şekerli su. İyi gelir. Gelemedin mi kendine? Hadi kalk gidelim, hadi kalk. Kalk.
Nereye?
Doktora gidiyoruz. Hadi kalk.
Doktorun çözebileceği bir durum değil bu. Benim artık canım acıyor. Kalbimin olmadığını düşünüyordun ama... İnsanın fotoğrafları çektirip basına sızdıran kişinin abisinin olduğunu öğrenince canı acıyabiliyormuş.
Sibel Hanım...
Ne oldu Sibel Hanım oğlum? Böyle insan gibi tepki verince biraz ürküttüm sanırım. Benim için ne diyordunuz siz? Buzlar Kraliçesi değil mi? Bence de bana daha çok yakışıyor.
Nasıl yapar böyle bir şey?
Benim de aklım almıyor ki. Abim bunu bana nasıl yapabilir? 5-6 yaşlarındaydım. Babamın gelmesini bekliyorduk. Böyle yemek saati falan. Sonra babam geldi. Bana bir karaca almış. Tuncay'a da top. Tuncay benim karacayı görünce ağlamaya başladı. Annem de tutturdu kızım. Hadi karacanı abine ver falan diye. Ben de vermek istemiyorum tabii. Sonra babam beni kucağına aldı. Tuncay'ın elinden tuttu. Dışarısı da kar kış. Saatlerce oyuncakçı dükkanı aradık.
Sonunda bir yerde benim Karaca'ma benzer bir şey bulduk. Bu sefer abim aynı renk değil diye ağlamaya başladı.
Sonra ne yaptı baban?
Oğlum çok sinirlendi. Neredeyse tokat atacaktı Tuncay'a. Ben de sinirlenmesin diye, daha da üzülmesin diye Karaca'mı Tuncay'a verdim. Karaca'mla hiç oynayamadım. Ay bunları neden anlatıyorsam sana. Saçmalık. Ama böyle anılar gidip geliyor işte.
Yani bu tip anılar hiç gidiyor mu ki geri dönüp gelsin bize? Sen hala bence o 5 yaşındaki kız çocuğusun. Ya da içinde bir yerde, güzel bir yerde barınıyor hala o kız çocuğu. Abinin senin elinden o karacayı almak için yapamayacağı hiçbir şey yok. Şimdi burada soru şu, sen o çocuğun üzülmesine izin verecek misin?
Adamın telefonunda başka görüntü var mıydı?
Yoktu. Yani ben elimden gelen her şeyi yaptım biraz korksun abine bir şey söylemesin diye ama tabii.
Ben bile korktum o halinden. O adamdan bir şey çıkmaz bence.
Sen ne yapacaksın peki?
Ben anlamadım.
Yani bu olan biten her şeyi abinle konuşup yüzleşecek misin mesela onunla? Yani haberinin olduğunu biliyor olacak mı?
Bilmem. Ya bazı şeyleri konuştuktan sonra insan aile kalamıyor ya.
Anlıyorum. Halının altını süreceksin.
Bilmiyorum. Sen ne istiyorsun benden? Niye bu kadar çok istiyorsun yüzleşmemi? Hani bunu benim için mi istiyorsun yoksa Elif için mi?
Anladım. Benim gitmem lazım.
Dur dur dur. Ne olacağı belli olmaz ya. Baygınlık geçirdiniz falan filan. Ben bırakırım seni gideceğin yere. Yani şoförlük yaparım. Hadi gel.
Yok, gerek yok.
Evet var. Lütfen. Ne diyeceksin abine?
Bilmiyorum.
Benim aklımda aslında öyle birkaç tane güzel cümle var. Sen ne kadar <laughs> ezmişsin diye başlayabilirsin mesela. Böyle abilik mi olur, insan kardeşine tuzak mı kurar diye de devam edersin. Çok güzel olur.
Üstüne bir de tokat atayım.
At. At. Konuşmaktan daha da işe yarar abin gibiler için.
Bu akşam yüzleşebilecek miyim onu bile bilmiyorum. Misafir geliyor, Zaferler geliyor.
Zafer. Zafer Antalya'da sana sarkan herif değil mi ya Sibel?
O ve ailesi.
Ailesi de geliyor.
Ya ben de çok meraklısı değilim.
Ya sen eve abinle konuşmaya mı gidiyorsun yoksa pislik herifle yemek yemeye mi gidiyorsun Sibel?
Ya ne bileyim, babamın isteği işte. Zaten Tuncay'la yüzleşmek benim için dünyanın en zor işi. Şimdi onlar da var. Yok, ben bugün konuşmayacağım. Ben başka bir gün konuşacağım. Misafir.
Ya niye çekiniyorsun? Çekinecek ne var? Abim bizim fotoğraflarımızı çektirip basına sızdırırken, senin başarılarını gölgelerken herhangi bir şeyden çekindi mi? Ya da babanın gözünde seni düşürürken, şirketteki itibarını yerle bir ederken, senin hayatını mahvederken hiç tereddüt etti mi Tuncay?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.